Dırın dırın ne dırı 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 dırı. Nırı nırı nı nırı nırı ne nırı nırı. Bir dakika. Benim elimdeki ne lan?
Küçücük güzel güzel.
Tüfek. Japonya bayrağı. Amerika bayrağı var. Oğlum biz savaşa mı girdik lan? Lan burası neresi oğlum? Millet niye topluyor? Hayır! Her şey az sonra. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Naval War adlı bir tane oyun oynuyoruz. Deniz Harpları Savaşı. Bu oyunda Japonya ile Amerika savaşıyor. Ama siz Türkiye Yunanistan savaşıyormuş gibi fark edin. Video like, bu video on beş like gelirse videomuzun devamı olan asker serisine devam edeceğiz. Video like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim.
Evet abi gel. Evet abi gel.
Hadi videomuza geçelim. Hemen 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 hemen.
Hello arkadaşlar, siz
Lan neler oluyor anasını satayım. Oha! Bu Amerika uçağı, biz Japon olduğumuz için bizim uçaklarımız beyaz olacak. Göt gibi gidiyoruz şu an. Evet, batabiliriz. Lan neler oluyor anasını satayım. Öleceğiz herhalde.
Hello arkadaşlar.
Arkadaşlar ben ne yapacağım? Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Vallahi canımı sıktın ya. Vallahi canımı sıktın.
Tuvalet misiniz oğlum?
Oğlum ya. Of. Oğlum ben ne yapacağım? Abi beni de al uçağına. Abi Allah rızası için beni al. Bu adam abi. Hey, adamlar gemi denizaltıyla gemiye saldırıyorlar adam. Abi gel. Abi Allah. Ben ne yapacağım? Uh. O gemi batacak oğlum. O gemi batar lan. En büyük gemimiz herhalde. Uçak almam lazım. Uçak. Karadeniz uçakları. Vay uçak. Çık çık uçak alacağım. Abi Allah rızası için beni al ya. Niye almıyorsunuz beni? Niye aldım? Belki bu güzeldir inşallah. Ben kaçıyorum uşaklar. Aa!
Ben küçük çıkarttım.
Adam var.
Öldü lan. Bu kim lan? Evet, kendi uçağım. Of. Oo, böyle mermi atabiliyor mu? Burada da bomba atabiliyorum.
Kızım seni Ali'ye.
Öldüreceğim lan seni.
Bana ver bana. Kızım seni Ali.
Bomboş. Lan. Düşman.
Kızım sana araba Ali.
Aa, öldü ya.
Yok baba yok.
Lan neler oluyor ya? Oğlum her an bir şeyler olabilir. Oğlum ben daha ne kadar... Ben ne kadar... Oğlum ben ne kadar... Bomba mı atsam? Hadi. Allahu Ekber. Allah. Oğlum sana araba yok baba yok baba. Oğlum sana Allah Ali. Ulan bu şarkıyı da son zamanlar güzelleşti be. Neyse devam ediyoruz. Ulan kendi karargahıymış gibi kullan.
Canım, canlar, yıllarını aldılar geldi.
Öldüm ya. Vallahi bunlar beni zaten öldürecek ya.
Neden gider? Neden gidersin gider ve canım.
Oğlum. Nahlar yapacağız ya. Of. Oha taşıyıcı. Lan yeni bir taşıyıcı mı var anasını satayım? Eski taşı. Eski yo yeni taşıyıcı. Oğlum millet yeni taşıyıcı almış lan. Herkesin Robux'u var. Benim Robux'um yok anasını satayım. Robux artık çok şey olmuş ya. Moda olmuş. Haydi oğlum ben uçakla kaçacağım valla. Daha da çok daha. Top top olamadı. Ya hayır hayır bak senin için o kadar para verdim. Lan lan. Öldük. Öldük anasını satayım. Öldük, daha da yok. Daha ben de, ben de bu kadar. Ulan savaşa gireceğiz. Adamlar bizi orada öldürüyor bak. Ulan nereye gelmişler ya? Lan gemiler arkamızdan geliyor. Lan hayvan herifler. Oturacak yerde kalmamış. Kazandık.
Alayım sana araba alayım.
Oğlum ya. Of. Eminim ki gene bir şeyler yapacağız. Evet. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Ha, şuraya oturayım, bir dakika geleceğim. İşim çıktı. Devam et. Kapıyı kapat. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bu herhalde uçakları düşürmek için yarıyormuş. Sınırsız mermi sınırsız güç demektir. C adasını şu an işgal edeceğiz. Çete yazayım. Ne oluyor lan?
He baba he. Oğlum ne oluyor lan? Oyunum donuyor. Heh. Devam ediyoruz. Evet. Hop. İndik. Ben uçakla gideceğim ya. Uçak çok güzel abi. Şimdi ben bu gemide kalsam öleceğim. Mesela. Ölme olasılığım yüksek. Oğlum ben sen bari yanına oturayım ya. Heh, oturduk. Ya şimdi ben de burada kullanıyorum ama sınırlı mermim var. Mesela altı yüz mermim var. Ben bunu şimdi boşa kullanmam. Lazım olur belki bir yerde. Askeri serimizin devamı gelmesi için lütfen ee, videolara destek vermeyi unutmayın. Devam ediyoruz. Oğlum güzel lan bu. Aha, uçaklar. Dur, yanımıza gelen uçakları ben indireceğim. Ya işte öyle yapmamız lazım. Arkadaş. Lan! Oğlum düşman yerine gelmişiz lan biz. Allah. Hayır oğlum, hayır hayır hayır. Biz asıl buraya. Oğlum savaş çıktı lan B adasında. Öl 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 öl. Aa! Japonlar işgal etti oğlum. Öldü bu da. Bu ne lan? Oğlum bu yok olmuş. Hayvan gibi saldırdılar ya. Git. Hadi bakalım. Daha başka hangi düşman? Aa, gemi geliyor. Vallahi altımıza sıçacağız. Oğlum gemiler geliyor lan. Yardım et. Hmm. Dedik. Diğer gemi de geldi. Oğlum B adası yok mu ya? Taşıyıcıya gidelim. Heh, orada savaş var. Ben ne yapıyorum burada? Oğlum oyun dondu lan. Oyunum kasıyor. Arkadaş ne yapacağız arkadaşlar ya? Dur bir dakika arkadaşlar. Arkadaş devam ediyoruz. Uçağın içinde sıkıştık. Abi beni al, al Allah rızası için beni al. Abi o uçağı beni al ya. He? Hadi git. Evet, öldük. Arkadaş.
Arkadaşlar be, bu akrabalar beni sinir ediyor. Efendim.
Dur HSN.
Ya vallahi bilmiyorum ya.
Seni kim koydu? Aşkım o kendisi içer bir tane.
Ha hadi ya. Ya hayır ya. Bin uçağa hadi.
Onlar tek.
Hadi gidiyoruz. Oo, hayır şükür kalktık havalara ya. Lan ben pilotluk için doğmuşum. Ha geldiler. Oo güzel bomba oldu. Biz nereye gidiyoruz? Oğlum adamlar bu tarafa doğru mevzi vermişler. Oradaki uçak da düştü. Biz direkt limana mı gitsek ya? Yoksa A adasını mı işgal etsek? A adasını işgal etsek aslında daha mantıklı. Oğlum öl lan. Ölün. Ölün anasını satayım. Lan neden ölüyoruz?
Sen bizim bebekleri sevdin mi?
Neden?
Sen bizim bebekleri sevdin mi?
Ada B, A, Ada B işgal etmişiz.
Babana söylesene bir tane götürün kendinize.
Aa.
Bir tanesini kendinize
Ulan Ada B'yi işgal etmişiz de adamlar hala üzerimize baskı yapıyorlar. Ne biçim ya burası ya.
He, hangisini istiyor?
Büyük bomber abi. Bu büyük bomberle en, en güçlü silah uçaklarmış.
Ama babalar istiyor bunlar. Tamam, bir tane bebeği de kendimize götür. Babaanne.
Bunlarda üç bomba var anasını satayım. Büyük bomber zaten dem demekleri boşa değilmiş. altı yüz mermi var, üç yüz canı da var. Muhteşem, mükemmel abi. Güzel benzinleri de var. Hı, hızlı gittikçe de benzin ama hemen her saniye tükeniyor lan. Oo. Hemen şey bizim taşıyıcıya ko koşmam lazım. Bas bas abi bas. Oo. Abi çok güzel ya.
Yeni şampuan almadım. Hadi oğlum, hadi.
Hemen şöyle bir yukarı doğru çıkalım. Ne yazmışlar? Ya herkesin yazacağı şey lan. Çünkü şu an zor durumdalar. Ya biliyorum zor durumda oldukları için bunu yazıyorlar. Zor durumda olmasalar yazmayacaklar. Şöyle liman üstünden gideyim. Limanı fark etmezler değil mi ya? Ortadan uçuyorum anasını. Dur bakayım. Benim peşimden geliyorlar mı? Beni fark etmişler.
Ölün lan. Ölün. Oğlum muhteşem lan. Muhteşem pilotluk. Pilotluk muhteşem. Oğlum kaç kaç lan. Lan bunlar beni öldürecek. Oğlum çok güzel lan. Oğlum her dakika uçak gönderiyorlar lan bunlar da. İnsanlık hali kalmamış. Hmm. Oha, tek başıma adamların kafasını karıştırdım. Ben kahramanım lan. Oğlum YouTuber olmak da kolay bir işmiş be. Hadi bir tur daha oynayalım, sonra ben videoyu kapatayım.
Bir yatak O neymiş şey şu odada kuracağım.
Ulan bitirmişler lan oyunu, bitirmişler çünkü. O zaman videomuzu bitiriyoruz. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz da bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Yapmayanı da vururum. Ta!